Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün masa tenisi videosu çekeceğiz. Davut da bu videodan önce iki defa maç yaptık. İkisinde de yendim. İkimiz de bir senedir masa tenisi oynuyoruz. İkimiz de çok iyiyiz. Şimdi sizler için bir video çekmeye çalışacağız. Hadi geçelim.
Bu arada arkadaşlar ücretsiz bir şekilde like ve abone olabilirsiniz. Çok ücretsiz. 0 TL'ye ailemize katılabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada bu video 30 like gelirse part 2'sini çekmezsek en pislik insanız biz arkadaşlar.
Hadi başla.
Bu arada çok iyi oynuyoruz, onu da söyleyeyim. Sayı.
Benim masama değmedi arkadaşlar.
Yani arkadaşlar sıyırdı. Yorumlar açık olursa gerçekten kimin daha iyi olduğunu söyleyin ama gerçekten. 1-0.
Bir de kendini gösteriyor ya, sanki para verecek.
<laughs> Düşman oha.
Sayı.
1-1.
Sayı öyle yaparsa ben de yaparım.
1-1. Aynen kanka çok iyisin.
Sıra bende arkadaşlar.
2-1 bende. Arkadaşlar bu arada skor yanlış tutabiliriz. Eğlencesine oynuyoruz sayı.
Hadi be, güzel vurmuştum ha. Keşke isteydi oraya.
Kaç oldu kanka? 3-1.
3-2.
3-2.
3-2.
Bak biraz oynayalım.
Benim masama
Biraz oynayalım, eğlensinler.
sayı.
Sayı bende çünkü kendi masana da çarptı.
Sayı. Hayır kankacığım.
Aynen kanka.
Sıra. Led oldu, led led.
4-2. Hayır.
Servis tekrar.
A yok. Servis tekrarı, servis tekrarı.
Arkadaşlar bakın, burası servis tekrarı led oldu. LED'i bilmeyenler için eğer fileyi deyip karşı kişinin masasına değerse led oluyor arkadaşlar.
Yani yanlış söylemiş olabiliriz çünkü kusura bakmayın yani. Şu an 3-2'den devam çünkü. Çok iyi.
Aa, sayı.
Arkadaşlar gördün, çok iyi karşıladım, gördünüz mü?
Arkadaşlar sayı bende. Çünkü buraya atıyor.
4-4.
Benim masama atmıyor.
4-4 4 hadi. Arkadaşlar yemin ederim gerçekten daha iyiyim.
4-4 arkadaşlar. Sayı bende.
Daha şunu söyle, kim daha iyiydi?
Az önce sendin ama şu anda ikimiz de aynıyız.
5-4 öndesin hadi. Sayı.
Tamam sayı.
Arkadaşlar
İkinciyi kullanıyorum. Hadi be.
çıktı. Çıktı 5-5. Pardon 6-4.
5-5 evet.
5-4 kanka ne diyorsun? Sayı.
Az önce galiba top buram kulağıma değdi.
7-4. Arkadaşlar bu arada yani gerçekten iyi oynuyoruz ikimiz de. Onu söyleyeyim de biraz oynayalım, kardeşlerimiz eğlensin diyecekken. Kanka sende. İki kere vurdum.
Evet. Doğru, iki kere vurdun.
7.
7-6.
7-6 diyelim hadi.
7-6.
Ben öndeyim şu an. Biraz oynayalım, eğlensinler. Ben deyince başlayabilir vurmalar.
Demedim. Ve benim masama da değmedi arkadaşlar.
Neyse. 7-7 tamam mı kanka?
Aa, kanka. Vur hadi. Hadi be. Keşke kapatsaydım, güzel giderdi.
8-7 vuruyorum artık. Sayı.
Ver.
9-7.
Dışarı 10'a 7.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Bir dakika sayılmasın. 10'a 7 sayılmasın. Ben de kendi oraya 18.
Bu arada arkadaşlar biz 11 set 11 olan kazanıyor ama biz 15 yapacağız.
Sayıda set bitiyor.
Biraz daha izleyin diye.
Hatta 20 de yapabiliriz.
Hı.
Şu an 10'a 8 diyeyim hadi. Sayı değil.
Çıktı arkadaşlar.
10'a 9 ben öndeyim şu an.
10'a 9 şu an önde bir sayı. Sayı.
10'a 10 çok iyi geldik.
10'a 10 çok iyi.
Şimdi bitireceğim, fişini çekeceğim. İki kere çek.
Benim masama değdi.
10'a 9.
10'a 10'a 11'e 10.
10'a 9.
11'e 10.
Bunu tekrarlayalım.
Aynen. Bunu tekrarlayalım çünkü arkadaşlar bizim filemiz yok.
10'a 9'dan devam.
Burada kaldı diye hesaplıyoruz.
Bir şeyler oldu. 10'a 9.
Sayı.
10'a 10 hızlı. 10'a 10 berabereyiz şu an.
Kankacığım 10'a 10 değil. 11 11. Sayıyorum.
Öf, 12 11.
12 11.
12 12 sinirim bozuldu arkadaşlar, yemin ediyorum çok bozuldu.
Başla.
Ya sen başlıyorsun şu ağlama. Başla. 12 11. Ben sayı ben de buraya çarpmadı.
Çok ya. Çok sert yaptım evet.
13 12.
Sayı.
13 pardon 13 13.
13 13 13. Hadi be, yapıyordum ya.
Ha! Ya 14 13 gelsin size. Pat! Ha! 14 14.
İlk seti Esen aldı. İkinci sete geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada
Kaç dakikamız var?
13 dakikamız var daha var. Arkadaşlar ikinci setteyiz şu anda baş.
İkinci set 20 sayı olsun.
Tamam ikinci set 20 sayı olsun ama ilk set bende başladığımız için ikinci set onda başlıyor.
İlk seti ben kazandım.
1-0 şu anda arkadaşlar.
Arkadaşlar
İkinci seti de eğer ben kazanırsam siz oyun yani yorumlarda
hayır, 5 sayılık yapalım üçüncü set olarak.
15.
Tamam.
Tekrar. Sayı 1-0.
Arkadaşlar birazcık keyif zevki yüksek bir maç sizlere sunmaya çalışacağız. Sayı.
Kankacığım ben şimdi artık eğlensinler biraz.
Tamam. Şu an 1-1 tamam.
Çok hızlı oynayacağız.
Biraz hızlı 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 paslaşalım.
Çok hızlı oynamayalım da.
Sonra başlarız.
Hızlı hızlı. Hı. Ben dediğim ha?
Anda. 1. Sen de.
2
1 öndeyim. Arkadaşlar çok iyiyiz ya. <laughs> Çok iyi oldu. Yalnız aynen 3-1.
Çok iyiydi ya. Başla.
Ya Davut.
Bilerek yaptım arkadaşlar.
3 3-1. Hani eğlenecektik lan? 3-2.
Ben de akıllı.
Sen de.
Aynen kanka, unutmuştum az daha. Şimdi ben sana bitti. Sayı.
Oğlum sen dediğinde niye oluyor?
Ya bana ne? 4-3 umurumda değil, sen de yaptın. Kaç şu?
<laughs> Canıma değsin be.
4-4 gel lan, bitti sen. Aynen kanka.
Aa, elim.
5-4.
Arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar az önce elim acıdı. Hemen bir şey yapmam lazımdı. Şimdi devam ediyorum. Bakın sizin için yaralı parmağımla devam ediyorum. Hadi.
Hadi lan 5-4 ağlama. Hadi. Hey.
Arkadaşlar hapşu dedi. Bunu ben led olarak sayarım.
7-4 umurumda değil.
Eğlencesine yapalım.
Sayı 8-4. Kanka bir set yaptık, ikinci set de eğlencesine yapalım.
Eğlencesine yapalım.
Eğlencesini yapmayalım. Sonra eğleniriz 5 sayılık. 7-4 şu an. Biraz oynayalım.
Tamam biraz oynayalım dedikten sonra benim kafam karıştı.
8-4 diyelim hadi ona. Ne yaptın oğlum bak.
Sen de yap. <laughs> Tamam hadi.
8-4. Hey yanlış. Pardon.
Bunu saymayalım arkadaşlar çünkü masanın kenarından o tarafa uçtu.
Gelsin. Eğlenelim biraz. Sizleri de eğlendirelim.
Başladım.
Ya tamam.
Ya başladım dediğimde de olmaz ki ama ya.
Hop. Burada, burada.
Galiba çok ses yaptık kanka, çok ses.
9-4.
Bak düzgünce oynadım. Bak gerçekten artık düzgünce oynadım.
Bitti artık düzgünce. 10'a 4 hadi bakayım.
Sayı arkadaşlar.
Ah, 10'a 5.
Sen de.
Ver. Akıllı ya bu çocuk akıllı. Size gelsin backhand başlası.
Arkadaşlar sayı. Sizi sevmiyor bu.
Hayır sizin için demedim ben.
Hı.
Bu sizin için. Sayı.
Tamam.
11'e 5 değil. Sizin için değil çünkü kesin vuracak.
Başla. Sayı. <laughs> Korkuyor ya böyle.
13.
Korkak.
12'ye 5. Hadi yalan atıyor arkadaşlar.
İkinciyi de başla.
Ben bile dövmüştüm. Şaka şaka.
12'ye 11.
12'ye 13 11 lan.
11.
12'ye 7. 13'e 7.
Hayır lan ben 7 değilim.
Ya hadi 13.
Kankacığım ben 10 oldum az önce 10.
13'e 10 hadi.
Az önce 4'tü.
Kullan. Arkadaşlar bu sizin için gelsin. Aa bende.
Tamam.
14 10 gel.
Backhand vurdum arkadaşlar. Ne yaptın?
14 11 hadi.
İki kere şey yaptım o yüzden.
14 11 hadi. Bende 14.
Arkadaşlar
14 12 bende.
14'e 12.
Ben başlıyorum.
Başla. İki kere sen başlıyorsun. <gasps> Çok zor. Sayı arkadaşlar.
Ya! 14 13.
Başla.
Bu arada arkadaşlar kızdığıma bakmayın yani, kardeşim benim. Hadi devam devam.
Hayır kankacığım, senin masanda kaldı.
Hayır hayır. Tamam bir daha yapıyoruz.
Tamam arkadaşlar, L sayıyoruz bunu.
Yarıda bir daha yapıyoruz. 14'e 13. Bir daha.
Hadi.
Ben de.
Tamam.
15 13.
Arkadaşlar bu arada az önce size dedik 15 o kazandı demeyin çünkü 20 yaptık biz bunu, değil mi?
15 13. Evet 15 14 devam.
Tamam ver.
<laughs> 16 yaptı. Biraz eğlenelim arkadaşlar. Sonra hemen vuracağız. Biraz daha vuralım. Lan biraz daha oynayalım dedim ya.
Oğlum yavaş vuruyorum ben, sen geliyorsun böyle vuruyor.
Hayır 17 17 16'ya 15.
Ben bunu yavaş vuruyorum, sen öyle böyle.
Bak gördün mü, yavaş vurdum. Oy!
Oy! Hadi be, vurmasaydın çok iyi gidiyordu ya.
Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar savunmacı çıktı lan bu.
Çok iyi gittik arkadaşlar.
17'ye 14 derim ben buna.
Arkadaşlar masaya çıkmak yok lütfen.
Size gelsin, umurumda değil. Sokak tenisi.
Hı hı, sokak tenisi diye bir şey mi vardı?
<laughs>
Sayı arkadaşlar.
18'e 15.
17'ye 15 değil mi?
18'e 16 değil mi? Arkadaşlar yanlış skor gerçekten tutmuş olabiliriz.
Sayı arkadaşlar.
18 17.
18'e 17.
Biraz oynayıp sonra bitireceğim.
Ben bitireceğim.
Hadi bir daha öyle yavaş. Kalk bir daha öyle biraz ama yavaş yapsın.
Hayır ya. Bak ben yavaş atacağım, sen de yavaş atacaksın.
19 17.
Öyle şey.
Sen bunun yavaşını at biraz bana. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar yanlış başladık ama olsun.
Yanlış başladık.
Sayılmasın sayılmasın.
Arkadaşlar bu sayılmıyor çünkü led oldu.
Yanlış başladım yani.
Burada file var gibi düşünün.
Bir de kendi masama çarpmadı.
Bizim filemiz yok.
Aa, yavaş aynen. Çok iyi karşıladım.
Keşke şu masaların ucu da kenar.
20 oldu, 25 uzattık.
19 olmadı mı?
Neyse devam. Kalk biraz yavaş vuralım birbirimize, sert vuruşta karşılayalım, tamam mı? Sert vuruşta yavaş vuralım. Aynen. Aa. Pardon.
Sert vuruşları yavaş vuruyorduk hani.
Yavaş. Ay.
Arkadaşlar bu arada hava yağmurlu. Duydunuz.
Bu yemin ederim efekt değil. Vallahi billahi efekt değil arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim çarptı.
Sizin için arkadaşlar bakın, sizin için yağmurlu havada bile video çekiyoruz. Yani siz bunu
Oğlum evdeyiz ne çek? Neyse.
olsun. Arkadaşlar ben bunu soğuk havada ya misafirliğe geldim.
Arkadaşlar bakın yemin ederim az önceki efekt değildi. Vallahi bak Kur'an-ı Kerim çarptı.
Tabi duyduysanız arkadaşlar.
Evet.
Videoyu biraz yavaşlatarak sesini de izleyebilirsiniz. Ben konuşurum zaten.
Kanka 10 sayıyı bitirelim.
10 sayı?
10 sayı daha yapalım bitirelim.
Tamam arkadaşlar 10 sayı daha yapıyoruz.
Kaç dakikamız var?
2 dakika var. 10 sayı daha yapıyoruz. Bitiriyoruz arkadaşlar.
Biraz eğlenelim kanka. Sonra o sert vuruştan biraz yavaş vuralım birbirimize.
Arkadaşlar
Arkadaşlar 5'te bitirdik çünkü çok az zamanımız kaldı.
1 1 0.
1-0. 2 1-1. Sen de.
Davut biraz birbirimize yavaş şöyle atalım, sonra hemen bitireceğim ben.
Tamam hadi.
Ben de 2 1.
Tamam 2-1. Sayı arkadaşlar.
2 2.
2-2.
Sert vuracağım.
O kadar sertin yavaşını vuruyorduk kankacığım.
3 2. Bitti artık kanka, az zaman var. Kaç dakika var?
Çok var daha.
O zaman tamam, biraz yavaş yavaş. Bayağı oynayalım kanka. Çünkü bir dakika falan oynayalım böyle.
Ne? Aa, sayı arkadaşlar.
3 3.
Çok iyiydi.
4 3.
4-3. Son sayı arkadaşlar, artık sen başlıyorsun.
4 3.
Bunu saymayız çünkü
Net.
led değil de hani filenin altından geçti, o yüzden.
Gibi. Ya
<laughs> Bilerek yaptım arkadaşlar. Neyse.
ne kadar var?
Arkadaşlar bu arada 4-3'tü değil mi? Kim 4'tü?
Evet. Ben de yendim zaten. İki seti de yendim.
Tamam.
İki seti de yendim. Bana son olarak bir tane koyayım, bana at.
Tamam hadi.
Arkadaşlar sizler için.
Arkadaşlar ikimiz de son kez koyuyoruz, sonra videoyu bitiriyoruz.
İlk sen.